Şu an beni çekiyorlar Sadık abi. Şey, Volkan abi de. Ondan diyorum. Fotoğraf mı çekiniyorsunuz? Evet. İnşallah. Ben çekinen, çeken de sen.
Olmayabilirim de hiçbir şey bilemiyorum ya. Şu an çok özel bir işim var. Başka yerdeyim de. Tamam. Tamam abi, hadi. Burası e, Muğla Fethiye ilçesinin e, Nif mahallesi. Burası bin metre rakımda. E, efendime söyleyeyim. E, bu seranın bulunduğu alan bin beş yüz metrekare. yüz on tane e, son yılların deyimiyle e, bodur kirazım var içeride. Napolyon, Ziraat dokuz yüz. E, Nif mahallesinde, burada Nif mahallesinde on beş Haziran'da e, yetişmeye başlar. Yani hasada, hasadı başlar. E, ben bunu e, bir buçuk ay önce, yani Mayıs'ın ilk haftasına çekmeyi hedefliyorum. Napolyon kiraz olarak. Ben e, bu işe başlamadan önce e, internetten çok araştırmaları yaptım. E, Türkiye'de sadece Sütçü İmam Üniversitesi'nin Kahramanmaraş'ta e, sadece şöyle bir başlık gördüm. Nisan sonunda kiraz yetiştirdik. E, o çok zor. Yani e, teknikte yetiştirilmiş olabilir. Tabii ki yapmışlardır. Ama e, dört mevsimde kiraz yetiştirmek çok zor. E, benim de hedefim zaten e, Mayıs'ın ilk haftası diye söylemiştim. E, ama son olarak şunu söyleyeyim. Gerçekten dört mevsime kirazı yaymak çok zor. Çünkü çok hassas bir bitki. E, kış soğuğu alması gerekiyor uyur dönemdeyken. E, o soğuğu almadan çiçek açması, efendime söyleyeyim meyve tutumu, meyve bağlaması olması çok zor. E, haliyle e, biz gene mevsiminde yiyeceğiz ama biraz daha biz bunu erkene çekmeye çalışacağız.